Selam arkadaşlar. Bir tane daha sevdiğim parfümden bahsetmek istiyorum. Çok sevdiğim bir parfüm hatta. Killian Love Don't Be Shy. Ben bunu kör alış yaptım fakat çok fazla inceledim, çok fazla okudum, çok fazla video izledim hakkında. Ben bu parfümü açıkçası gelmeden zaten bu şekilde hayal etmiştim. Yani tam hayallerimdeki gibi çıktı. Şimdi böyle güzel bir kutuda geliyor. Artık beyaz şişede eski batchleri ve parfümörlerin ve parfüm influencerlarının söylediğine göre de bu parfüm eskiden daha kalıcıymış. Bu siyah şişeleri bulabilirseniz çok iyi olur diyorlar. Ben o zamanlar tabii hani Kilian'ı biliyordum ama hani bu kadar ilgilenmiyordum ve Love'ı bilmiyordum açıkçası. Ya da hani duymuşumdur fakat çok fazla merak etmemişimdir. Bu parfümden benim açıkçası bu yıllarda daha çok haberim oldu. Hani Kilian'ı çok öven arkadaşlarım, kullananlar vardı fakat bir kere Kilian'ı denedim. Zannedersem Black Phantom ya da Back to Black gibi bir parfümdü. Böyle daha ağır, daha içinde koyu notaların bulunduğu bir parfümdü ve ben Kilian'ı dedim, çok erkeksi, çok maskülen. Fakat öyle değilmiş. Kilian bir aşkmış arkadaşlar ama tekrar şunu da söylemek lazım. Şimdi Kilian parfümleri çok pahalı. Ve buna değer mi diye soracak olursanız bence değmez. Parfüm çok güzel. Şimdi öncelikle şöyle bir bileğimi sıktım. Parfüm narenciyelerle açılıyor. Böyle portakal kabuğu geliyor. Orange blossom'lar geliyor. İçinde yasemin var, karamel var, marshmallow var. Bir parfümcü şöyle bir yorum yapmıştı. Parfüme ilgisi olan bir arkadaş. Çok güzel bir yorum. Teninizde yazın kuruyan gazoz düşünün. Yani teninize, kolunuza bir gazoz dökülmüş ve onun böyle bir tatlı tatlı kuruyuşu vardır ya. Aynı o. Yani aynen tam olarak o parfüm. Şimdi notalarına tekrar bakıp size söyleyeceğim. Çünkü notaları biraz karışık. Eksik bir şey söylemek istemiyorum. Bergamot, neroli, pembe biber bunlarla açılıyor. Ve orta notalarında yasemin, orange blossom var. Alt notalarında ise karamel, dediğim gibi marshmallow ve civet var. Çok ilginç bir şekilde içinde civet kullanılmış. Çok tatlı bir parfüm. Bence Kışın tabii ki 4 mevsim okey. Fakat çok bana böyle yazlık gurme gibi geliyor. Belki de dediğim gibi şu an yeterince kalıcı olmadığını söyleyenler haklıdır. Bana çok böyle ağır, çok böyle şekerli şekerli gelmiyor. Çok böyle masum bir tatlılığı var. Bunun Extreme versiyonunu denemek istiyorum. Extreme versiyonunun içerisinde nar var, gül var ve bir tık tatlılığı daha azmış ve onun daha kalıcı olduğunu söylüyorlar. Hatta benim istediğim aslında bu ikisini, yani bunun Extreme versiyonuyla alıp layerlamak çok güzel bir şey olabileceğini, çok seksi ve çok tatlı bir koku olabileceğini düşünüyorum. Fakat dediğim gibi fiyatlar çok malum, çok pahalı. Yani Extreme versiyonunu bulur muyum, alır mıyım uygun fiyata bilemiyorum. Yani şu an designer dünyasında çok fazla bu tarz koku var. Böyle bir koku var demiyorum bakın. Bu tarz koku var. Bu kadar iyi mi? Tartışılır. Yani bana kalırsa tatlı parfümler arasında bunun yeri çok başka. Hani Sephora'ya gidip tatlı parfüm denediğimde ben bu tatmini alamıyorum. Fakat yani çok güzel harmanlanmış. O şeylerin, karamelin, marshmallow'un şeyi sizi bu kadar boğmaması, işte o floralliği, o vanilyayı hissetmeniz, biraz da animalik dokunuşları olan bir parfüm. Bunu söylemeyi unutmayalım. O animaliklik, yani bu şöyle aslında çok ince elenmiş bir parfüm. Yani çok ince ince şeyleri var ama hani baktığınızda çok özel bir parfüm mü? Çok mu farklı bir şey yapılmış? Hayır. Hani ben olsam 14 bin liraya bunu alacağıma, eğer ki hani sadece bunu kullanıyorum, bu benim imza parfümüm demiyorsanız siz de bence 14 bin liraya çok daha özel parfümler alabilirsiniz. Özel değil bakın. Bunu unutmayın. Bunun dışında Kilian için Good Girl Gone Bad parfümünü önerebilirim. Bence Extreme versiyonunu da denemedim dediğim gibi. Onun da Extreme versiyonunu denemedim. Onu da merak ediyorum. O da çok başarılıdır. Onun dışında Black Phantom daha böyle kahveli, daha çikolatalı bir parfüm. Rolling in Love parfümü var mesela. O badem sütünü çok güzel hissedebileceğiniz bir koku.
Yani ben Kilian'dan bir parfüm seçecek olsam bu bilgilerim ışığında yine Love alırım. Love'ın Extreme'ini alırım ya da. Ya da yine Extreme de demeyeyim, orijinal Love'la başlarım. Çünkü güllü çok parfümüm var. Güllü parfümler çok fazla. Ben yine orijinalden devam ederim. Ama dediğim gibi ben 14.000 lira verilmesini artık buna mantıklı bulmuyorum. Ha, şunu da söyleyeyim. Son olarak ekleyeyim. Bu parfümün benim normalde hassasiyetim var. Yani parfüm çok seviyorum, çok kokluyorum. Fakat çoğu parfüm bende hassasiyet yaratıyor. Biraz böyle beni nefessiz bırakıyor. Biraz alerjik astımı olan biriyim. Bu parfüm bende o tarz şeyler yapmadı. Bu yüzden alınabilir mesela. Hani 14.000 lira bu yüzden verilebilir. Hiçbir şekilde beni rahatsız etmedi. Ve beni rahatsız etmeyen çok nadir parfümlerden biri. Tabii ki denemeden almayın siz. Benim yaptığımı yapmayın. Benim aldığım riske girmeyin. Dediğim gibi çok güzel. Sizi çok mutlu eder. Kör alışa çok uygun. O şu an mesela hanım elleri, yaseminler havada uçuşuyor. Çok floral. Yaşı yok. Yani 30 yaşında biri kullanır. 20 yaşında biri bir tık ağır kaçar. 25 diyebilirim başlangıcına. 25, 30, 40. Yani bana göre bunu 70 yaşında biri de kullanabilir. 25-100 yaş arası diyebilirim size. Çok güzel. Sizi çok mutlu eder. Ama çok farklı değil. Bu şekilde incelememi istediğiniz başka bir parfüm varsa yazmanızı bekliyorum. Hoşça kalın.